Merhaba, adım adım çıkarma işlemini anlatacağım bugün size. Aslında çıkarma işlemi bir sonuçtur. Genellikle anneler babalar çocukları çıkarma işlemini yapamıyor ya da okuduğu problem cümlesinde çıkarma işlemini bahsettiğini anlamayıp işleme dönüştüremiyordan şikayet eder genellikle. Oysa çıkarma işlemi o güne kadar öğrenilen bilgilerin sonucunda elde edilen bir şeydir. Biz öğrencilerimizle çalışırken öncelikle onluk ve birlik kavramlarını öğretiriz çocuklara. Onluk ve birlik kavramını öğrettiğimizde çıkarma işlemi yaparken birler basamağını kullanacağı için çocuk öncelikle onluk birlik kısmını biliyor olması gerektiğini kavraması gerekiyor. Daha sonrasında sayıları alt alta yazabilmesi ve alt alta toplayabilmesi bu konuda çok önemli. Çünkü birler basamağı ile birler basamağı toplanır ya da birler basamağından birler basamağı çıkartılır. Birler basamağındaki sayılar çıkarma işlemi için yeterli değilse onlar basamağından alınır şeklinde basamakları tam olarak biliyor olması gerekiyor çıkarma işlemini yapabilmesi için. Çıkarma işlemini de yapabilmesi için diğer en önemli konu ritmik sayma konusu. Birden 20'ye kadar olan sayıları ileriye doğru sayabilmesi ve geriye doğru sayabilmesi çok önemlidir. Öğrencilerimiz genellikle çalışmalarını yaparken ilk başlarda parmaklarını kullanırlar ve bu çok normaldir. Bunu biz de destekleriz parmaklarını kullanmaları için. İşte diyelim ki 5'ten 3'ü çıkarmasını istiyorsunuz. Öncelikle o 5 parmağını gösterir, 3 tanesini kapatır. Ya da çocuklardan büyük sayılardan bahsediyorsak 12'den 5'i çıkarmak gibi büyük sayıyı aklında tutmasını söyleriz. Küçük sayı kadar parmak açmasını söyleriz ve büyük sayıyı söyler 12, ondan sonra 11, 19, 8, 7 diye parmaklarını kapatarak işlem yapar çocuklar. Bütün bunları öncelikle çıkarma işlemine başlamadan önce egzersiz aşamalarını kontrol edilmesi gerekiyor çocuklardaki bu bilgi düzeyinin. Öğrencilerimizden pratik kazandırmak açısından şöyle bir şey kesinlikle tavsiye ederim size. 1'den 20'ye kadar kesintisiz olarak sayabilirler. 20'den geriye doğru da 20, 19, 18 şeklinde de sayabilirler. Fakat burada önemli olan sizin durdurup saydırmanızdır. Diyelim ki 5'ten başla say, 10'dan başla geri say, 12'den başla ileri say şeklinde. Çünkü bu şekilde ezber öğrenmesini kırmış olabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz soru örnekleri çıkarma işlemini öğretirken çocuklara uygulayabileceğiniz örneklerden bir tanesi. İlk aşamadan son aşamaya kadar getirdiğim örnekler. Öncelikle biz çocuklarla 20 içerisinde işlemler yaparken ilk 10 kısmını ele alıyoruz. Yukarıda her zaman için büyük sayı olmalı. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarabileceğimizi anlatıyoruz onlara. Çocuklar bunu yaparken 8 parmaklarını gösterirler, 3 parmağını kapatırlar, kalanını söylerler. Ya da büyük sayıyı akıllarında tutarlar, 8 aklımda derler, 3 parmak gösterirler, 8, 7, 6, 5 şeklinde söylerler ve bunu cevaba yazarlar. Her ikisini de doğru olarak kabul ediyoruz. Bunun haricinde bazı çocuklarımız şöyle bir yöntemde uygular. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çubuk çizerler.
Bu 8 tane çubuktan 3 tanesini kapatırlar. Geriye kalan çubuk sayısı sonucu gösterir. Bu ondan küçük olan sayılar için yapılması çok normaldir. Ama sayılar çoğaldıkça çubuk çizmek, çubukların birbirine karışması ihtimalinden dolayı çok tasvip etmediğimiz bir şeydir. Ama genellikle ilk aşamada öğretirken modelleme yöntemiyle kullandığımız bir aşamadır. Ama daha sonra sayılar büyüdükçe bunu tavsiye etmiyorum. İkinci aşamaya geldiğimizde burada iki basamaklı bir sayıdan tek basamaklı bir sayıyı çıkarması gerekiyor. Buradaki yöntem büyük sayıyı aklında tut, küçük sayı kadar parmak aç, büyük sayıdan başla, küçük sayıya kadar geri say şeklinde. Yani 12'yi aklında tutar, 5 parmağını açar, 12 der, 12, 11, 10, 9, 8, 7 şeklinde söyler ve buraya 7'yi yazar. Biz bunu bu şekilde kabul ediyoruz. Çıkarma işleminde 0 etkisiz elemandır. Tıpkı toplama işleminde olduğu gibi. 7'den 0 çıktı, 7 kaldı şeklinde ve 1'i aşağıya indirebilir ya da direkt 17'den 0 çıktı olarak yapabilir. Her ikisini de kabul ediyoruz. Aynı şekilde 10'dan 10 çıktı. 10 olarak değil, bunu 3 olarak anlatayım önce ilk başta. 3 parmağım var. 3'ten 3 çıktı, kaç kaldı diyorum. 3'ten 3 çıktı, kaç kaldı? Çocuklar doğal olarak zaten eve geldiklerinde okulda bunları öğrenmiş oldukları için bu kısımda size kolaylık sağlayacaktır. Bunu öğrenmiştir. Sizinle olan kısmı daha çok işlem basamağına desteklenmesi gereken bölümlerdir. Burada rakamlar ne kadar büyük olurlarsa olsun onluk bozmak olmadığı için çok rahat çıkarma işlemini yapabilirler. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartır ve buraya sonucunu yazar. Aynı şekilde onluk basamağı kısmında da büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartır ve buraya sonucunu yazar. Burası onluk bozmayı içeren kısımdır. Birinci sınıfın ikinci dönemi itibariyle bazı okullarda da ikinci sınıf itibariyle onluk bozarak çıkarma işlemleri öğretiliyor çocuklara. Öncelikle sayımızın birler basamağı kısmını ele alırız. Birler basamağında büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracağımız için buradaki sayı 1. 1'den 6 çıkmayacağı için onlar basamağından bir onluk alırız. Onluk aldığımızda buradaki yeni sayımız 11 yapar. 11'den 6'yı çıkartırız. 5 kalır. Buradan bir onluk aldığımız için buradaki sayımız 6 oldu. 6'dan 3 çıktı. 3 kaldı şeklindedir. 20'den 5'i çıkarma işlemi yaptığınızda 5 parmağıyla gösterebileceği kadar küçük bir sayı olduğu için isterse 20'den geriye 5 parmak olarak sayabilir. İsterse onluk bozma yöntemiyle de öğretebilirsiniz. 0'dan 5 çıkmaz. Buradan bir onluk alırız.
Buradaki yeni sayımız 10 oldu. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Buradan bir onluk aldığımız için burada 1 kalmıştı. Burada bir sayı olmadığı için 1 aşağıya iner. Cevabımız 15'tir. Ya da 20'yi aklında tutar, 5 parmak açar. 20'yi söyler. Söylediği esnada hiçbir şekilde parmak kapatmaz. 20, 19, 18, 17, 16, 15 şeklinde cevabı bulur. Diğer kısma geldiğimizde bu da aynı. Ondan küçük bir sayıdan çıkarması gerektiği için isterse parmaklarını açarak kullanabilir, isterse onluk bozma yöntemini yapabilir. Birler basamağına bakıyorum. 1'den 9 çıkmayacağı için onlar basamağından bir onluk alıyorum. Buradaki yeni sayım 11 yaptı. 11'den 9 çıktı, 2 kaldı. Buradan bir onluk aldığım için buradaki yeni sayım 2 olmuştu. <clears throat> Alt kısmında onlar basamağında bir sayı olmadığı için yukarıdaki sayı direkt aşağıya iner. 2 olarak yazılır. Keyifli ev pratikleri diliyorum. Kolay gelsin.